Merhabalar. Bugün karnabahar yemeği tarifi vereceğim. Karnabaharı bir kere arkadaşım, bir arkadaşımın annesi çok güzel yapmıştı. Onun yaptığı hep aklımda. Düdüklü tencereme,
O kim gı? <laughs> Aptal ya bu kız.
düdüklü tencereme soğanımı ve sarımsağımı doğradım. Sıvı yağ koydum. Biraz tereyağı koydum. Ayrı bir kapta patatesimi ve havucumu küçük küçük doğradım. Onunki küçük küçük de çok güzel olmuştu. Bir de bunu karnabaharımızı sirkeli suda bırakıyoruz on beş dakika. Ben öncesinde bıraktım. İsterseniz şimdi başlayalım. Bunu öncelikle pişirelim. Soğanların biraz kavrulunca içine hem domates hem biber salçası karışık koyuyorum ve karıştırıp bunu biraz daha kavuruyorum. Önce kavrulduğunu düşünüyorum ve patates havuç karışık ekliyorum.
Anne.
Karıştırıyorum yine. Ve havucumun da yeterince haşlandığını düşündüğüm zaman, e, sirkeli suda beklettiğim karnabaharımı yıkıyorum iki kez ve tekneye, tencereye boşaltıyorum. Da yemeğimizin tuzunu ve biberini ekleyip yine karıştırıyoruz. Biraz bu şekilde kavurduktan sonra suyunu ekliyoruz. Çok aşırı sulu olmasına gerek yok bu yemeğin. Sonra ağzını kapatıp pişirmeye bırakıyoruz. Yemeğimi kırk beş dakika pişirmem yeterli oldu. İçindeki malzemeler pişti. Şöyle bir tabağa aldım. Pişmiş tavsiyem içine bir avuç bulgur ya da bir avuç pirinç katabilirsiniz. Öyle bir şey yapmak aklıma gelmedi ama katılabilirmiş gibi düşünüyorum. Deneyenlere afiyet olsun.